Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Solanium'da ön satışı yapılacak meanfi projesini ve bu ön satışa nasıl katılım sağlayabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle videomuz ödüllü bir videodur. Kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen ve yorum bırakan bir kişi yüz T L değerinde ödülün sahibi olacaktır. Kazanan arkadaşımız bir sonraki videonun sabitlenmiş yorumunda açıklanacaktır. Videoda anlattığım hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar meanfi günlük bankacılığı DeFi ile birleştiren bir proje. Bu projenin ön satışına Solanium üzerinden katılabiliyoruz. Katılım iki şekilde gerçekleşiyor. Birincisi Solanium stake ederek katılabileceğimiz ön satış, yani yatırımlı. Diğeri ise çeşitli sosyal medya görevleri yaparak kazanma ihtimalimiz olan ön satış. Biz tamamen ücretsiz olan piyango usulüyle belirlenecek olan ön satışa katılacağız. İlk olarak açıklama kısmına bıraktığım linkten Meanfi'nin Solanium'daki ön satış sayfasına gidiyoruz. Karşımıza bu sayfa çıkıyor. Buradan cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Ancak öncelikle bir Solana cüzdanımız yoksa bir Solana cüzdanı ediniyoruz. Açıklama kısmına Solana cüzdanı edinmeniz için sollet nokta io linkini bırakacağım. O linkten Solana cüzdanı edinebilirsiniz. Bilmeyenler için arama kısmına sollet nokta io yazıyorum. Buradan OK'ye tıklıyorum. Burada bana kelimeler veriyor. Bu kelimeleri kopyalıyorum ve kimseyle paylaşmıyorum. Bunlar benim cüzdanımın özel kodları. I Save'e tıklıyorum ve Download Backup dosyasını indiriyorum. Aşağı kısımdan Continue tıklıyorum. Burada deminki bana vermiş olduğu kelimeleri tekrar buraya yapıştırmamı istiyor. Kelimeleri yapıştırıyorum. Continue tıklıyorum. Buradan şifre belirlememi istiyor. Bu şifreyi de unutmamanız ve bir yere not etmeniz gerekiyor. Bu şifreyi cüzdanınıza girip çıkarken size soracak. Create Wallet'ı tıklıyorum. Ve artık bir Solana cüzdanı edinmiş oldum. Solana cüzdanını Solanium platformuna bağlayacağım. Sağ üst köşeden cüzdanı bağlaya tıklıyorum. Buradan Sollet Web'i seçiyorum. Buradan OK'ye tıklıyorum. Buradan cüzdanımın şifresini istiyor. Buraya şifremi giriyorum. Buradan şifremi girdikten sonra Unlock'a tıklıyorum. Buradan cüzdanıma bağlanmak için yetki istiyor. Connect'e tıklıyorum. Ve aşağı kısımda Approve etmem için bir pencere açıldı. Buradan Approve'a tıkladığım zaman artık cüzdanım Solanium sitesine bağlandı. Buradan whitelist kaydımı oluşturmam gerekiyor. Register for Whitelist yazan butona tıklıyorum. İlk defa katılacaksam Telegram ile oturum açmamı istiyor. Telegram ile oturum açıyorum. Telegram ile oturum açtım. Şimdi yeniden Register for Whitelist yazan butona tıklıyorum. Burada katılamayacak ülkeleri söylüyor. Bunu confirm edip Register for Whitelist'a tıklıyorum. İnsan doğrulamasını geçiyorum.
Ve başarıyla whitelist kaydımı oluşturdum. Whitelist kaydımı oluşturduğum için bir ticket kazandım. Bu ticketlar bana ön satıştan alma şansı kazandıracak. Telegram görevini yaparak bir ticket, Twitter görevlerini yaparak üç ticket ve Instagram görevlerini de yaparak üç ticket kazanacağım. İlk olarak Telegram Task'e tıklıyorum. Buradan Solanium'un Telegram grubuna katıl diyor. Bunu katılıyorum. Next Task'e tıklıyorum. Ve confirm ettikten sonra da bir ticket Telegram görevinden kazandım. Şimdi Twitter görevlerini yapmamı istiyor. Twitter görevleri için ilk olarak Meanfi'yi Twitter'dan takip etmenizi istiyor. Ardından Solanium'u takip etmenizi istiyor. Bu görevleri tamamlıyorum. Ve üçüncü görev olarak bu tweet'i alıntı retweet yapıp bağlantısını bu alana yapıştırmamı istiyor. Şimdi bunu sizlerle yapacağız. Bu bağlantıya tıklıyorum. Aşağı kısımdan retweet butonuna tıklıyorum. Alıntı tweet'e tıklıyorum. Buraya herhangi bir şey yazıyorum. Bunu tweetliyorum. Ve bu retweet dediğim tweet'in bağlantısını o alana yapıştıracağım. Buradan tweet'in bağlantısını kopyala dedim. Ve aşağı kısımdan bu alana yapıştırıyorum. Submit yazan butona tıkladığım zaman üç ticket'ta Twitter görevlerinden kazanmış oldum. Şimdi Instagram görevlerini göstereyim. Meanfi'yi Instagram'dan takip edin diyor. Bu postun altına üç arkadaşınızı etiketleyin diyor. Bunlar zorunlu değil tabi. İsterseniz yalnızca Telegram ve Twitter görevlerini yapıp bırakabilirsiniz. Ve üçüncü kısma da Instagram kullanıcı adınızı girin diyor. Whitelist'e katılım bu şekildeydi. Bir gün yirmi bir saat elli dakika sonra whitelist kapanacak ve ardından kazananlar belirlenecek. Eğer kazanabilirsek Sollet cüzdanımıza U S D C atıp Meanfi'yi ön satış fiyatından satın alabileceğiz. Şimdi kısaca meanfi projesini inceleyelim. Meanfi günlük bankacılık iş akışlarına kripto ve DeFi getiren kullanıcı dostu, kendi kendini saklayan, izinsiz ve güvene gerek duymayan bir bankadır diyor. Sonraki bir milyar kullanıcıyı kriptoya dahil etmek için tradefi ve DeFi arasındaki köprüyü kuruyoruz diyor. Aşağı kısımda meanfi platformu hakkında görseller yer alıyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Bu kısımda yol haritası yer alıyor. Alt kısımda ekibi hakkında bilgiler vermiş. C E O'ları bilgisayar bilimcisi ve seri girişimciymiş. iki bin on birden beri kriptonun derinliklerinde Michael bilgisayar bilimi okudu ve daha önce ilk kripto girişimi ve çıkışı olan bir yatırımcı ve girişimciymiş. Ekibi hakkında diğer bilgileri de bu kısımlardan okuyabilirsiniz. Buradan tokenomikleri yer alıyor. yüzde yetmişi community ve rewards ayrılmış. Ekip kendine yüzde yirmi ayırmış ve yüzde onu da token sale'e ayrılmış. Alt kısımda yatırımcıları görüyoruz. Yatırımcılar arasında gözüme çarpan M X C, Solanium ve Gate nokta I O Labs var. Ve en alt kısımda da dağıtımlar yer alıyor. Videoda anlatacaklarım genel olarak bu kadardı. Dilerseniz açıklama kısmındaki Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Haberleri paylaştığımız Twitter hesabımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.